Evet, şimdi Uranüs'ün aylarını gösteriyor bu belgesel. Benim aldığım izlenim bu fotoğraflardan bunların arzın kamerine çok benzediği yönünde bir intiba aldım. Şimdi tabii bu acaba görünüş itibariyle benzerlik insanı yanıltan bir şey midir? Muhtevası aynı mıdır? Yoksa muhtevası ayrı olduğu halde renkleri, tonları mı böyle gözükmektedir? O ayrı mesele. Muhtemelen bunların da en doğru bilinme yolu oralara günün birinde inceleme araçları gönderilmek suretiyle numune alınması ve tetkik edilmesi ve kıyaslanması olabilir. Aydan alınmışlarla bunlardan alınmışların laboratuvar analizleri kıyaslanırsa belki daha mantıklı bir şey yapılmış olur ama o zamana kadar muhtemelen hipotez kurulacak anladığım kadarıyla ama görünüşü itibariyle arzın kamerine çok benziyor bunlar.
Dark. The largest, Titania, is less than half the size of our moon, with a
Diyor ki Titania bu aylar içerisindeki en büyüğüdür ama arzın kameriyle kıyaslandığında yarısı diyor. Yarısı ölçüsündedir, öyle mi dedi? Less than half diyor. Yarısından az ölçüdür. Miranda, Ariel, Umbriel, Titania.
Are the names of characters from playwright William Shakespeare or poet Alexander Pope, a holdover from its decidedly English origin of discovery. Uranus's moons are small and very dark. The
Küçüktür ebatları ve renkleri kopkoyudur diyor.
largest, Titania,
Bunlardan nispeten en büyüğü Titania'dır.
is less than half the size of our moon,
Arzın kameriyle kıyaslandığında yarısından bir miktar küçüktür diyor. Yani şöyle diyelim. Arzın kamerinin ölçüsünün yarısından Arzın kamerinin yarısından küçüktür.
With a diameter of under 800 kilometers.
Çapı diyor 800 kilometreden az ölçüdedir diyor.
We know now of at least 27 natural satellites of Uranus.
Bugün diyor, bugünkü malumatımız itibariyle biz Uranüs'ün tabii peyklerinden 27 kadarını biliyoruz diyor. Doğru mu işittim?
Are the names of characters from playwright William Shakespeare or poet Alexander Pope, a holdover from its decidedly English origin of discovery. Uranus's moons are small and very dark. The largest, Titania, is less than half the size of our moon, with a diameter of under 800 kilometers. We know now of at least 27 natural satellites
Bir de Oberon varmış. Oberon. Hiç değilse 27 adet bugün bilgimiz dahilinde olan Uranüs ayı vardır diyor.
of Uranus, but these five remain the most
Ama bunlardan 5'i bilhassa mühimdir diyor.
important. It is likely that they all formed as a result of the massive impact that toppled Uranus over.
Diyor ki anlaşıldığı kadarıyla bu 5'i de bir defada oluşmuş ve bu Uranüs'ün eksen eğikliğini, bugünkü eksenin eğikliğini sağlayan, buna sebep olan kozmik bir darbeden sonra, darbenin neticesinde çıkmış maddeden oluştukları düşünülmektedir diyor bu beşinin. Şimdi böyle bir fikir sadece bunların harici yüzeylerinin görünüşü ve renk tonlarına göre verilmiş bir hüküm mü acaba? Bunların hepsinin birbirine bu ölçüde benzemesi menşeilerinin bir olabileceğini ispatlar mı, yoksa bu sadece bir zan mıdır acaba? Şimdi malzeme oradan numuneleştirilerek getirilip tetkik edilmedikçe bu tam olarak bilinemez muhtemelen.
which may explain the remarkable similarity with each other.
Diyor ki böyle bir kozmik darbe hipotezi kabul edildiğinde bu 5 uydunun birbirine çok benzemesi gibi bir durumu da izah edebilir diyor.
The innermost and smallest of these moons, Miranda,
Diyor ki Miranda adı verilmiş uydu bunların en içerlek devine yörüngelisi ve en küçüğüdür diyor.
is unique both for its tiny size and chaotic topography.
Bu tamamen kendine benzeyen bir uydudur. Hem küçüklüğü itibariyle hem de çok gayri muntazam topografyası itibariyle diyor.
When you look closer, you see that significant morphing of its surface has occurred.
Dikkatlice baktığınızda yüzeyinde çeşitli biçimlerin oluştuğunu görürsünüz diyor.
If one measures the distance between the highest highs and the lowest lows on the surface of Miranda,
Eğer ki diyor Miranda'nın satıhında en derin vadilerin inginliği ile en yüksek tepelerin yüksekliği ölçülürse diyor.
this tiny moon, with a surface area slightly less than that of Saudi Arabia, has the largest cliffs and deepest canyons in the solar system.
Diyor ki bu Miranda'nın yekün itibariyle satıhının ölçüsünü Suudi Arabistan'ın arazisi kadar bir ölçü olarak düşündüğümüzde bu asgari ve azami denilebilecek inginliklerin ve irtifaların böylesine az ölçülü bir satıhta konumlandığını düşünürsek izafi olarak diyor bu güneş sistemindeki en radikal menzilleri oluşturmaktadır diyor bu azami ve asgari hadler.
Its surface is clearly ancient, with
Besbellidir ki diyor, Miranda'nın yüzeyi çok eski devirden kalmadır diyor.
impact craters almost everywhere.
Ve her yerinde neredeyse çeşitli gök taşlarının darbesinin bakiyesi olan kraterler vardır diyor.
And yet, clearly, another mechanic is or was at play.
Lakin diyor bu gök taşlarının darbesinden oluşan, onların o darbelerin bakiyesi olan kraterlerin yanı sıra bu yüzey şeklinin oluşumunda başka faktörler de işlemektedir diyor.
Could Miranda have experienced tidal heating in its past?
Acaba diyor Miranda kendi evriminin tarihçesinde tidal heating tabir edilen bir süreçte bir şekilde içerisinden ısınmış olamaz mı diyor.
when its orbit was more eccentric than it is today.
Zira geçmişte Miranda'nın yörüngesinin günümüzde tarif ettiği yörüngeden daha egzantrik olduğu, yani daha sivri bir elips olduğu bilinir diyor. Onu nereden biliyorlar peki? Hadi bugün gözlemleyerek bir takım parametreleri veri haline tespit ediyorlar. Eskiden yörüngesinin daha dışarlak bir elips olduğunu nereden biliyorlar? Bu gözlemle bilinebilen bir şey midir? Şimdi eskiden deyince birkaç milyon veya birkaç milyar yıl önceki bir eskilikten bahsediyorlar. Onları tabii ki gözlemlemeleri mümkün değil. Hesapla mı biliyorlar? Hesapla biliyorlarsa bu hesabı nasıl yapıyorlar ve bu hesabın doğruluğunu sağlamasını nasıl yapıyorlar? Şimdi bunlar çok bence spekülatif şeyler. Hadi bugünkü yörüngesini gözlemleyerek hesapladılar diyelim. O bile zor bir şey ya bizim gibi fanilerin anlaması için. Belli eliptik parametreleri hesaplayıp o elipsin bütün özelliklerini, odağını, şusunu busunu, eksantrisitesini, kısa çapıyla uzun çapının nispetini ve belki öyle bir imkan varsa matematikte uzaydaki konumunu nokta olarak koordinatlayarak mesela. Ama mazideki yörüngesinin parametresini bugünküyle nasıl kıyaslıyorlar?
Could it be a site of active cryovolcanism?
Acaba diyor Miranda soğuk volkanizma faaliyetinin, soğuk volkanların işleye geldiği bir yer olmuş olamaz mı diyor.
These are unresolved questions that Voyager
Bunlar henüz cevaplanamamış sorulardır.
2 created when it observed the tiny moon in detail for the first time.
Diyor ki bu sorular
These are unresolved questions that Voyager 2 created when it observed the tiny moon in detail for the first time.
diyor ilk defa olarak Voyager 2 uzay aracı bu uyduyu bir hayli yakından görüntülediğinde gündeme gelmiştir diyor.
Bu hakikaten de etkileyici bir görüntüdür. Ve acaba bu ölçüde yakından geçmiş mi yoksa o odaklanma, merceğin odaklanması imkanlarıyla nispeten uzaktan geçip de görüntüyü yakından çekmiş gibi bir optik imkan mı kullanılmış burada? Yani buradan öyle bir izlenim veriliyor ki sanki yüzeyinin şöyle 100 metre yukarısından çekilmiş izlenimi veriyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi o süratle giden, Voyager'ın sürati de yazıyor bir yerlerde. O süratle giden bir araç bu kadar yakınlaşarak ve çarpmaksızın bu gezegene böyle bir berrak fotoğrafı çekebilir mi? Bana pek şey gelmedi ama yani sanki bu yüzeyinden çekilmiş. Hep ayın yüzeyinden çekilmiş fotoğraflara benziyor bu.
And only a revisit by a dedicated exploration mission.
Diyor ki ancak bunların bu soruların cevabının verilmesi ve bu konulardaki malumatın artması ancak sırf o bölgeyi, yani Uranüs'ü ve peyklerini, o sistemi tetkik edecek o amaçla tasarımlanmış hususi bir uzay keşif seferinin tertip edilmesiyle mümkündür diyor.